Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu e, çıkma kümesimize ne kadar para harcadık, neler aldık, neler yaptık. Bunları sizlere dilimin döndüğü kadar anlatacağım. Bu arada yani bol hapşırmalı, öksürüklü, burun çekmeli bir video olacak büyük ihtimal. Çünkü on gündür ciddi anlamda e, bilmiyorum rahatsızım ve düzelmedi bir türlü. Şimdi çütlerimizi bıraktık. İlk başta bunu belirteyim arkadaşlar. E, çütleri, yavruları, yumurtalar falan göstermeyeceğim. Bunun için herkesten özür dilerim. Çünkü bundan önce yani belki sekiz on tane yavrumuz, sekiz tane, yani on tane değilse sekiz tane yakın yavrumuz belki ölmüştür. Onun için e, bundan sonra çütleri çektiğim zaman video videoda e, yavruları, yumurtaları vesaire bir şeyler göstermeyeceğim. Bakın Allah için ya, şu kara keşbire biz dişi diyoruz bakın. Bu kuş dişi olma ihtimali var mı? Bu arada şu gümüş kulakımız da arkadaşlar hediye geldi. Buradan İbrahim kardeşime de teşekkür ederim hediyesi için. Şu kara alacağımız e, boştaydı. Onunla eş edeceğiz. Kara alacağımız biraz keyfini bozmuştu. Şu an daha iyi durumda. Ayağına iki tane çıtpıt taktım. Onun için biraz daha şey duruyor aslında bakarsanız. Biraz daha ezik duruyor, böyle keyifsiz duruyor ama eskisine göre gayet iyi durumda. Şimdi konumuza gelecek olursak arkadaşlar. İlk başta ölçüleri ben size vereyim. Şu uçtan şu uca kadar dört buçuk metre. Şuradan şu büyük direklerin sonuna kadar dört metre. Yani direklerimiz dört metre. Ben bunlara görüyorsunuz uzatma yapmışım. Orada bakın demir var, boru var. Bunları uzatma yapmışım. Kümesi de ayrı dışarıya yaptım. Şöyle e, hah, gözüktü. Kümesi de dediğim gibi ayrı dışarı yaptım. Onlara da üç metreye bir buçuk metre. Yani bir buçuğa üç de diyebiliriz. Kümesimizin ölçüsü öyle. Şimdi maliyetimiz ne oldu buraya? Şu tahtalar var ya arkadaşlar. Şu aradaki bölme tahtalarla birlikte şu direkler, şu ince direkler. Bunların toplam maliyeti bize sekiz yüz elli lira. Kargo şey kargo diyorum, nakliye hariç. Bunları sadece sekiz yüz elli T L'ye aldık. Ondan sonra şu demir direkler arkadaşlar bakın. Bayağı bir e, direk atmışım. Hatta şöyle bir uzaktan da çekmeye çalışayım. Bakın.
Şu demir direkler, e, ben bunların hepsini hurdadan aldım. Bunların kilosu beş T L arkadaşlar. Bunları parça parça aldım açıkçası. Kapı için ayrı almıştım. Ayaklar için ayrı aldım. Şunun eğri olduğuna bakmayın. Bu zaten eğri de aldığımda hurdacıdan aldım. Eğriydi. Şöyle şu kuşlarımızı bir çıkartalım. İçeriye girmiş. Bunları, şu demirleri, profilleri ayrı aldım dediğim gibi. Bunların kilosu beş lira. Yani bunlara toplam şöyle söyleyeyim. Sadece şu profillere beş yüz lira falan gitti. Bunlar işte şu gördüğünüz bütün profiller, şu direkler, yukarıdaki kapımız. Yani altı yüz lira, altı yüz lira diyelim hatta biz ona. altı yüz lira falan gitti. Ve iki tane kapı yapmıştım ben normalde. Bir tane kapımızı sattık, iki yüz T L'ye onu sattım. dört yüz lira diyebiliriz. Çatı sacımıza da e, iki yüz lira gitti. Şimdi tekrardan yukarıya çıkarım. Yukarıda da çekimleri size gösteririm. Yaptıklarımı gösteririm. Şu alttaki maliyetimiz sekiz yüz elli lira demiştik galiba. Şu tahtalar, direkler dört yüz lira, demirler. Çatı sacımıza da iki yüz T L gitmişti. Ondan sonra yukarıya firket aldık. iki yüz tane firket aldık. Şap kumu aldık. Çimento aldık. Beyaz kum aldık. Bunların maliyeti de bize e, dokuz yüz lira falan olması gerekiyordu. Yani dokuz yüz dokuz yüz elli lira falandı. Onunla maliyeti o şekilde. Kapı kilitleri vesaire onlar da işte otuz lira falan. Yani toplamda toplayacak olursak sekiz yüz elli sekiz yüz elli dersek sekiz sekiz on altı yüz daha bin yedi yüz, dört yüz de demirler iki bin yüz, çatı sacı da e, iki yüz demiştik. iki bin yüz, iki bin üç yüz. Ekstra işte çadır aldık, ne bileyim köpük aldık. Ekstra ekstra şeyler çıktı. Vida mesela yüz liradan fazla vida parası verdim. yüz lira da iki bin üç yüz demiştik. iki bin dört yüz, iki bin beş yüz lira diyebiliriz çadırlar vesaire. iki bin beş yüze geçmiştir hatta. iki bin beş yüz küsür verdik. Bunların bütün işçiliği bize ait. Ben ve arkadaşlarım yaptık bunların hepsini. Şu tahtaların çatlamış olmasına bakmayın arkadaşlar. Direkler kalın sağlam direk. Ama işte biz bunlara e, vida sıkarken Sandviç panel vidası sıkmıştık. Yani o da uzun on iki santim on üç santim boyundaydı. Ve biz tahtaları delmeden sıktığımız, sıktığımız için o vidaları bir süre sonra ister istemez çatlama yaptı. Onun için ben de altına destek atmışım fazladan fazladan. Çünkü ne olur ne olmaz çökme ihtimali olmasın diye. Çok şükür şu anlık hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani hafif bir sallanma bile yok. Gayet iyi durumda. iki bin beş yüz küsür demiştik. Şimdi birazdan yukarıya çıkayım. Yukarıda tekrardan sizlere e, ne yaptığımızı göstereyim. Yukarıda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi o işte şap kumu dediğim şey bu işte. Eskiden burada o tahtalar vardı ve üzerine halı atmıştım. Şu an gayet iyi durumda. Güzel bir betonu var. Ondan sonra zaten şöyle tekrar göstereyim sizlere. Yuvamız da böyle ve yuvamızı kireçledim arkadaşlar. Hatta şöyle bir içeriye açayım sizlere. Sizi biraz bekleteceğim. Şimdi güneşten dolayı çok iyi çıkmıyor sanki. Karanlık gibi, bilmiyorum. Belki benim ekranıma öyle yansıyor da. Ha. Şimdi içerisi de böyle arkadaşlar. Dediğim gibi kireç almıştım. Duvarları kireçledim. Kireç e, bilmeyenler var ise öğrensin. Bite, parazite, işte haşerete, böceğe, carta, curta çok iyi geliyor. Onun için hem koruma amaçlı hem de böyle bir boya amaçlı içerinin karanlığı gitsin diye şu şekilde görüyorsunuz, her tarafını kireçledim. Şu kuşları neden bırakmıyorum arkadaşlar? Dediğim gibi dişileri ayırmışım. Ve şu kuşlarımızın maşallah kanatlarına bakın. Yani hepsi böyle. Hatta uçacak kuş bile var diyebilirim. Örnek veriyorum, şu erkek mısırlımız iyi durumda. Kanadı tamam. Baş peki biraz kısa. Ona rağmen çıkarsam yani uçabilir. Şu an uçmasını istemiyorum zaten. Uçup gidebilir. Şu yabanimiz arkadaşlar bakın. Kanadını görüyor musunuz? Hiç. Çok kısa. Maşallah bu şekilde bir hafta sonra geldi. Topluluk sekmesini açıklamıştım zaten. Bu kuşumuzun kanadını ben çekmiştim. Ama talihsiz bir olaydan dolayı işte şu kapıyı açık bırakmıştım, dışarıdaki kapıyı. Yukarıya çıkarken kullandığım tahta kapıyı. Suyu almaya giderken oradan bidon altına gitti. Bidon altından işte aşağıya atladı. Aradım bulamadım. Artık nereye gitti hiçbir fikrim yok. Kuş tam bir hafta sonra şu kanatla geldi valla. Yani büyük ihtimal aşağı düştü. Gittim aradım bulamadım. Ondan sonra ne oldu? Bak tuttum boza bakın. Bu da erkek çıktı. Kızmış bir erkek hatta. Ötüyor, güzel bir kuş. Ya dediğim gibi çok bir değeri yok ama şu an bize uçan kuş lazım. Onun için on lira, yirmi lira, elli lira çok pek önem vermiyorum. Zaten damma çok iyi kuş koymam. Gerek yok.
Şu köşeyi de biraz açık unutmuşum aslında da oradan kuş kaçamaz herhalde. Yine de ben orada bir önlem yaparım yani. Gözümüzden kaçmış. Geç arkasında profil var. Neyse. İçerisi de bu durumda. İşte dişilerimiz burada, dişileri bırakmıyorum. Kanadı lepik olanlar var. Lepikten gelenler var. Bunları da akşamdan akşama bırakıyorum tabi. Şimdi birazdan havanın kararmasına yakın bırakacağım. Kuşlar hem biraz e, hava almış olur hem de biraz gün yüzü görmüş olur. Bu şekilde düşünüyorum. Yuvamız da bu şekilde arkadaşlar. İşte o aldım dokuz yüz elli liralık firket, işte iki yüz firket, çimentosu, kumu, cartı, curtu. Burayın da bana tabii beton, beton döktük buraya da. Yani dediğim gibi arkadaşlar toplamda şöyle dışarı çıkayım. İşte toplamda yine e, rahat iki bin beş yüz küsür paramız gitti buraya. Tabii işimiz bitmedi. Şu çadırlar sökülecek. Çadırların olduğu yere sac yapılacak. Sevkimiz büyütülecek. Sevkimiz e, biraz daha aşağıda ve düzgün olacak. Şu an halı olduğu için e, dalgalanmış ve sevkimizi şöyle L yapacağız. Oldukça güzel olacak. Bir haftaya kadar zaten içerideki kuşlarımız artık uçacak. Yani inşallah zayiat vermeden dikkatli bir şekilde uçururuz. Onları da kuşların içine eklersek zaten aşağıda da yavrular da yetişiyor. Yani arkadaşlar yavrular zaten dama çıkardığım zaman görürsünüz. Yavruları da fazla uçurmayacağım, zorlamayacağım. Otel kafesi yaptık şu an, orası dolu. Oradaki kuşlar çıkınca orası rahatlayacak. Sadece orada dişiler olacak işte. Yine getirdiğimiz garip kuşlar olur. Ne bileyim tutma kuşlar oraya koyarız. Akşamdan akşama falan bırakmak istediğimiz kuşları oraya koyacağız. Yani durum böyle arkadaşlar. Kümesin maliyeti toplamda iki bin beş yüz küsür. Bu üç bin lira rahat bulacaktır. Bunları işte böyle tek parça yapamıyorum. Parça parça bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ondan dolayı biraz e, zor oluyor açıkçası. Tek seferde yapmak ayrı. Örnek veriyorum işte firketi ayrı getirdik. Ne bileyim sacı ayrı geldi. Demiri sonradan geldi. Yani biraz uğraştırır bizi. Ama çok şükür bitti denilecek kadar az kaldı. Sadece işte şu önemsiz şeyler kaldı. Ya bunlar da bakmayın bir iki sene gider. Rahat gider. Ama olsun, yapmışız, tam yapalım. Sevkimizi falan güzel yapacağız. Şu an görüyorsunuz zaten halı olduğu için oldukça dalgalı, kötü durumda. Bu şekilde hafif bir rüzgar var. Yine de şöyle bir kuşlarımızı uçuralım. Şöyle siz de e, görün. Bir tur atsınlar yine sıkıntı değil yani. Sabahtan da böyle seyipler zaten uçuyorlar.
Sabahtandır böyle arkadaşlar acayip bir rüzgar ve ciddi anlamda soğukluk var. Ondan dolayı videoyu ancak işte bakın güneşin batmasına yakın. Saat şu an dört falan herhalde. Sabaha göre gayet iyi durumda. Kuşlarımız nereden çıktı? Sabaha göre gayet iyi durumda. Onun için böyle bir video çekeyim istedim. Zaten aklımda olan bir şeydi. Bunu da bu şekilde bir değerlendirelim istedim. Sabah dama çıktım erken. Erken dedim yani bakmayın saat on falan da herhalde. Kuşları bıraktım. Dedim belki bir tane kuş gelip iner. Kuşları bırakmamla bir tane kara alaca. Kuyruk beyaz. Baktım şuradan geliyor şöyle tam sevkiye inecekti, ben de yuvanın içindeydim. Kuş beni gördü mü ne olduysa artık bilmiyorum, korktu. Şu, gitti şu çatıya attı kendine. Ondan sonra zaten daha gelmedi. Pek damda da durmadım açıkçası. Hava çok soğuk olduğu için şu an rüzgar dinmiş ve hava güzel ama yine de hafif hafif rüzgar esiyor. Çakmaklı alacağımız nereye gitti? Çakmaklı alacağımız yok. Herhalde atılmaya gitti. Aynen, iki tane kuşumuz yok da onlar da geziyorlar bazen işte uçurduğum zaman böyle. Onlar da gelir. Sıkıntı olmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere.